Merhaba can kuşlar. Hayırlı günlerimiz olsun bir tanecikler. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Bizler çok iyiyiz. Doğum günü çocuğumla beraber. <laughs> Hediyesini de verdim. Şöyle bir ciğer yaptık. Şöyle bir Edirne ciğeri, yaprak ciğer. Soğan ve şey eşliğinde. Domates, söğüş.
Yeşillik yok mu? Nane. Yeşillik.
Bunlar olmaz ki yeşillik. Salata var ya önünde.
Ha. Ha, yok. Ha.
Salatamız da var. Şöyle. Salata da yaptık. Turşumuz var. Yeşillik mi istiyorsun?
Yok yok. Gerek yok.
Ha?
Ha, yok.
Ay bismillah. Kalkamam şimdi. Ne yapayım ben ya? Var yeşillik de yıkamak lazım. Şöyle bir tane ekmek. Vereyim mi sana ekmek? Hangi ekmekten istiyorsun?
Yemeyeceğim ben. Yok.
Ha?
Severim ben onu.
Bunlar ne böyle ya? Böyle niye?
Hep bozulmuş ya.
Nasıl bozulmuş?
Attık biliyor musun? Bir sürü.
Sabahkiler bunlar ya.
Küflenmiş ya.
Onları yeme ya. Al. Sabahki bu. Karıştırmışsınız hepsini birbirine. Eskiyi yeniye. Bundan yer misin? Yumuşacık. Pembik gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yaptın ciğeri? Ciğeri yesene önce.
Anladım.
Nasıl?
Hepsini diyor yediyor.
Yiyecek misin?
Yok.
Ne yapacağım?
Yarın yeriz ya.
Tamam.
Kahvaltıda.
Tamam. Dolaba koy. Saçmalamış.
Yok şeyden değil ya. İhraklandım kokuyor.
Şu hareketlerine de nefret ediyorum. Git annenle yaşa. Bizden uzak. Allah'a yakın ol. Mide bulandırıyorsun, farkında değilsin.
Yok. Bak. Köy şeyimize kadar güzel.
Evet. Ne? 20, 24 saat ye.
Çorbamız başka bir şeye gerek yok ki. Bu yeter.
Alışmışsın işte. Diyorsun ya köyden şu yaşta bu yaşta şimdi bak onları bırakamıyorsun. Bir şey değil, ne o? Kesme.
Ama işte çocukluk damak tadı. Çocukluğunda onu tadını tatmışsın.
Unutamıyorsun işte.
Unutulur mu?
Yani demek ki ben 10 yaşında çıktım. Şehirde büyüdüm bilmem ne. Geç onları. Ha? Vazgeçemiyorsun.
Ama sen aşağılıyorsun bizi. Köylüsün diye.
Şu an burada güzelim ciğer varken millet daha Edirne'ye kadar gidiyor bunu yemeye. Bu varken Gidip kesme çorbasına saldırıyorsan normal mi davranışların?
Bu ne peki o zaman? Köylülük mü yani?
Ne? Bir besin değeri yok ki onun.
Ya bu ne? Hı?
Var mı besin değeri? Oh elhamdülillah, su gibisi yok vallahi. Oh. Beni de kendinize çevirdiniz ha. Elle ayakla yiyorum her şeyi. Annem de böyle yapıyor.
Hı?
Ayıp olmasın diye. Niye öyle? Çok mu seviyorsun?
Çok. Öğünüm olsa yerim. Öğünüm.
Allah Allah.
Hı.
Böyle yoğurtlusu var değil mi bunun?
He.
Pul biber yakıyorlar üstüne. Erişteli, sarımsaklı.
Az daha dökebiliyor musun varsa? Yoksa var.
Var be. Bilmiyorum.
Tamam. O kadın kim ya onu merak ediyorum.
Kim o?
Evet. Aşağıda adamı demiş ya.
Dengesizin biri.
Buna kızmış.
Ne yapıyorum? Ha.
Baba.
Bana ne kızacak ya? Özür dileyerek konuşuyor.
Adamı demiş. Köylü köylü diye aşağılıyorsun demiş. Sürekli demiş.
Hoş değil diyor.
Hı?
Hı?
Niye aslımızı inkar mı edelim? Neyse koyuz yani.
E tabii.
Allah Allah. Utanılacak bir şey değil ki.
Hayır, aşağılamana kızmış kadın.
Ha? Yok.
Aşağılamana kızmış.
Hayır.
Öyle diyor baba.
Belki de onu tanıyan birisi. Bilemem ki.
E, o da olur.
Akrabası. Bizi tanıyanlar da giriyor çünkü. Mahalleden giren var. Komşulardan giren var. Akrabadan giren var.
İnanmıyorum.
Köylülerden giren var. Yok mu?
Ha.
Bilmiyorum, cevap yazmadı. O da yazdığına pişman oldu demek ki. Boş.
Peki bizim köylü olduğumuz nereden belli? Şehirli gibi.
Konuşmandan, oturup kalkmandan, insanlara tepeden bakmandan, her şeyden belli.
Ne doğru.
Sonradan görme olduğun belli yani. Yani bunu kabul et. Sonradan görme çok kötü. Sonradan görme gavurdan dönme diyorlar.
Hı.
Allah Allah.
Tamam.
Ben doymuş çözeldim ya. Sonradan görme değil.
Sen kabul etmiyorsun işte. Ama herkes farkında. Ne desem boş.
5 yıldızlı, 7 yıldızlı otellerden çıkmıyorum ben.
Ha, öyleymiş. Anlatıyordum.
Ya o önemli bir şey değil ki.
Doymuş çözeltim yani.
Kendini yetiştirmedikten sonra neye doğmuş çözer? Görmemişsin ki her şeyi açsın. Görmüş olsan hiçbir şey açılmazsın. Gözün tok olur.
Yani
Titrin için, ünvanın için. Devlet bilmiyor seni köylü müsün, kentli misin? Orada başında senin DR var. Onun yüzü hürmetine gidiyorsun oralara.
tabii.
Bir seviye şeyi yapsalar, köylülük, kentlilik belki de kaybedeceğim. Sen ileri diyeceksin, sen geri, sen git, sen bekle.
Yo.
Öyle. Şöyle bir kültür, ne bileyim, meziyet, görülür. Kimseye orada da sen şey yapmıyorsun, ellerinle dalıyorsun mesela otelde. Doğru bir şey değil ki.
Ne yapayım peki?
Beraber gittin, reprezent birisi varsa yemiyorsa alıyorsun önüne tabağını yiyorsun. Ben kaç kere gördüm. Ne bu?
Atılmasın.
Sana ne biletin? Çöpçü müsün sen, topluyorsun? Ne olursa olsun.
Atılmasın. İsraf olmasın ya.
Onun sorunu. Ondan sonra da miden ağrır, şeyin ağrır. Kimde mikrop var bilmiyorsun. Ben tiksinirim valla.
Hı. Sağlıklı değil o hareket.
Ağzından niye yiyeyim he?
Sağlıklı değil o hareket.
Diyorum ben. Peygamberimizin zamanında diyor. O herkes birbirinin artıni yiyordu. Fakirlik vardı, yemek yoktu, bir şey yoktu.
He.
Belki ondan. Şu an var. Mecbur değilsin ki. Saçma konuşuyor. Yememesi lazım. Artıkçı mısın? Ben görüyorum, utanıyordum mesela.
Böyle bir şey uyarmamış annesi. Anasını görmüş, onu ne uyandıracak?
İpek ne dedi İpek?
<laughs>
İpek ne dedi?
Kendisi ne dedi?
Yontulmuş. Dedi mi demedi mi?
Ne dedi?
Siyasi mi dedi?
Halit dedi yontulmuş.
Halit yontulmuş.
Tabii düzelmiş dedi ya.
Yani önceden neydi?
Yontulmuş düzelmiş dedi.
Ne, sen kütük müsün? Sen kütük müsün yoltuncan?
İpek'e sen aç bak.
Yani demek istiyor ki neydi diyor? Odundu diyor. Odundu diyor, yontuldu bir mobilyaya döndü.
Yok bak medenileşmiş diyor yani İpek. Aç.
Vallahi billahi yeni sordum ben ona.
Vallahi aç.
Öyle gördüm dedi. Ama şu an dedi dediğimi geri alıyorum. Vallahi billahi.
Ne zaman?
Çok yeni. Yüzleştirebilirim. Ben yalan konuşmuyorum biliyorsun.
Yani şey yapmamış mı? Eski şeyle.
Geri alıyorum dedi. Geri öyle zannettim dedi. <laughs>
Zannettiğin gibi ne demek? Ulan.
Kendini havada görme yani.
Eşek.
Değişmez insan neyse o ya. 3 yaşında, 3 yaşına kadar karakter gelişiyormuş. Ne aldıysan o. Ne gördüysen o yani. Seni de suçlamamak lazım.
Kimi? Ha.
Öyle görmüş, öyle diyor. Ama öğretiyorum ben. Anlatıyorum. Yine aynısını şey yapıyor. Vazgeçemiyor. Olmaz ki. Demek ki değişmiyormuş insanlar. Pasta mı keseceğiz bir de şimdi?
Pasta şey herhalde azalmıştı.
O Alman pastası ya.
Tabii.
Bütün pasta kesilmedi daha.
He.
Üflemeli pasta. Yeseydin.
Ne?
Yeseydin.
Akşama sakladım.
Hmm.
Hı.
Çok uyuyorsun, farkında mısın?
İnanmıyorum.
24 saat niye öyle? Allah Allah, yaşlılık mı başladı?
Yok İpek'e soracağım.
Ne zaman görsem uyuyorsun.
Bunu çok merak ettim şimdi.
Sor, ara sor valla şimdi şu an sor.
Vallahi yemin ediyorum dedi ki Halit dedi yontulmuş dedi.
Adam uyuması bile.
Ben duydum kendi kulaklarımla.
Arasana kendi telefonundan sor.
Duydun mu? Ne yapıyor bu?
Seni rahatsız edecek.
Eğri ya, o rahatsız etti beni. Neden eğri duruyor peki?
Biraz daha şey yapacağım.
Sonra yapacağım ben. Ama senin için yapacağım.
Hem çocuk yemek yiyor, rahatsız etme.
İyi tamam. Ya ağzımı yaktım ya.
Niye?
Ağzımın içi yandı.
Ne var ki?
Çorba sıcakmış.
Koşturan mı var? Koşturan mı vardı? Elhamdülillah, çok şükür. Allah olmayanlara versin. Rabbimize şükürler olsun. Canlar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Edirne ciğerimizi yedik. Soğanlı, domatesli, söğüş doğranmış. Ciğerlerimiz de yaprak, dana karaciğeri. Canlar. Sizleri seviyorum. Bay bay.